Bismillah, elhamdülillah, ve salatu ve selamu ala Resulillah. Allahümme leke eslemtu ve bike amentu ve aleyke tevekkeltu. Allah rızası için niyet etmeyi unutmayalım. İnşallah kaldığımız yerden devam ediyoruz. Soru yüz elli dokuz. Kâlel müellifu rahimehullah. Allah müellife rahmet etsin dedi ki: Uzkurid delilel akliyye. Akli delili zikret. Ala fesadi kavlil mu'tezile. Mu'tezile'nin kavli fesadına. Nedir o kavli fesadı? Diyorlar ki innel abde yahluku ef'alehu. İnsan kendi fiilini yaratır. Yani diyor ki Mutezile'nin insan kendi fiilini yaratır dediği bozuk olan söze akli bir delil zikret. Soru bu. Kâle ehlul hakki. Hak ehli dedi ki imtena'a mümtenidir halkul abdi. Kulun yaratması li fi'lihi. Kendi fiilini. Ehli hak veya hak ehli yani ehli sünnet vel cemaatın alimleri dedi ki insanın kendi fiilini yaratması mümtenidir yani imkansızdır. Li'umumi kudretillahi teala. Çünkü Allahu Teala'nın kudreti her şeye şamildir. Yani her şeyi kapsar. Allahu Teala yaratıcı olduğu için herhangi bir şey kesinlikle ne kendi fiilini ne başka bir şeyi yaratamaz. Ve iradetihi ve ilmihi. Rabbimizin iradesi de ilmi de her şeyi kapsar. Yani Allahu Teala'nın ilmi iradesi, ilmi ve iradesi, kudreti her şeyi kapsar. Her şeyi halk eden, yaratan, takdir eden, bilen Allahu Teala'dır. Ve beyanu delili, delilin beyanı ala zalike bu meselenin enne kudretallahi ammetun. Allahu Teala'nın kudreti her şeyi kapsar. Ve ilmehu ammun. İlmi de her şeyi kapsar. Ve iradetehu ammetun. Ve iradesi de her şeyi kapsar. Yani her şey Allahu Teala'nın ilmi, iradesi ve kudretiyledir. Kesinlikle hiçbir şey kendiliğinden var olmaz. İnsan kendi fiilini yaratamaz. Fe inne nisbeteha, bu sıfatları yani ilim, irade ve kudret, bu sıfatları nispet etmek ilel mümkinati, mümkinata nispetun vahidetun bir nispettir. Yani Allahu Teala'nın ilmi, iradesi ve kudreti mümkünatın tamamını kapsar. Bu mümkünatın içerisinde ne var? İnsan ve fiilleri de vardır. Mümkünat demek yani varlığı mümkün olan şeyler.
Allahu Teala varlığı mümkün olan şeylerin tamamını yaratmıştır. Bu varlığı mümkün olan şeyler içerisinde insan ve fiiller de vardır. Dolayısıyla Allahu Teala'nın ilmi, iradesi ve kudreti insanı ve fiillerini de kapsar. Yani Şeyh Abdullah diyor ki ey Mu'tezile, insan kendi fiilini yaratamaz. Şimdi bunu daha güzel bir şekilde açıklayacak. فَاِنَّ وُجُودَ الْمُمْكِنِ الْعَقْلِي, aklen mümkün olan şeyin varlığı innema ancak ihtaca, ihtiyaç duyar ilel kadiri. Her şeye kadir olan Allahu Teala'ya ihtiyaç duyar. Yani Allahu Teala'ya muhtaçtır. Min haysu imkanuhu, mümkün oluşu bakımından ve hudusuhu, ve sonradan olması bakımından. Yani varlık alemine giren şeylerin tamamı her şeye kadir olan Allahu Teala'ya muhtaçtır. Allahu Teala'nın yaratmasıyla vardır. İmkan ciheti ve hudus ciheti ikisi de böyledir. İmkan ve hudus bunlar ikisi yani en basit ifadeyle sonradan var olan şeyler desek olur. Ama imkan delili ve hudus delili diye bir şey vardır. İmkan delili nedir? Varlığı veya yokluğu mümkün olan şeyler. Varlığı veya yokluğu mümkün olan şeylere baktığımızda var olmuş, bu var olma kendiliğinden değildir, onu var edene muhtaçtır. Yok olması da kendisinden değildir, yine onu yok edene muhtaçtır. Dolayısıyla muhtaç olan acizdir, aciz olan ilah olamaz. Hudus delili de deniliyor ki, hudus veya hadis neydi? Sonradan var olan. Sonradan var olan ezeli değildir. Sonradan var olan şey ezeli olmadığı için onu yokluktan varlığa tercih edene ihtiyacı vardır. Yokluktan varlığa tercih eden Allahu Teala'dır. Dolayısıyla yokken sonradan var olan bir şey ezeli değildir. Mümkün de böyledir. Yani imkan dediğimiz veya hudus dediğimiz. Bunlar aynı manalarda aşağı yukarı. Yani sonradan var olan şeylerin tamamı acizdir. Aciz olanlar zayıftır. Zayıf olan da ilah olamaz. Ey Mutezile! Sen insan kendi fiilini yaratır diyorsun. İnsanın kendisi sonradan var olmuştur. Fiili sonradan var olmuştur. Dolayısıyla insan kendi fiilini yaratamaz. Halk eden, yaratan Allahu Teala'dır. فَلَوْ تَخَصَّصَتْ صِفَاتُهُ هَذِهِ. Bu ilim, irade ve kudret sıfatları şayet tahsis edilse, alakalandırılsa, illa bir şeyle alakalı olsa, yani yaratılmışların bir kısmıyla alakalandırılsa, bi ba'dil mumkinati, mümkinatın bir kısmıyla, lelezime, lazım gelir ittisafuhu Teala, Allahu Teala'nın muttasıf olması gerekir. Binakidi tilke sıfati, bu saymış olduğumuz ilim, irade ve kudret sıfatına zıt olan bir şeyle Allahu Teala muttasıf olmuş olur. Minel cehli vel aczi. Cahillikle ve acizlikle o zaman Allahu Teala'nın muttasıf olması gerekirdi. Ve zâlike, ve bu da naksun, bir nakıslık, bir nakise, bir eksikliktir. Ve naksu, nakıslık, eksiklik ise aleyhi, Allah hakkında muhalun, imkansızdır. Yani Şeyh Abdullah diyor ki, şayet Allahu Teala'nın ilmi, iradesi ve kudreti mümkünatın, yani yaratılmışların bir kısmına taalluk etse, sadece bir kısmına taalluk etse, o zaman diğer kısım, yani Allahu Teala'nın ilmi, iradesi ve kudreti yaratılmışların sadece bir kısmına taalluk etse, o zaman Allahu Teala'nın ilmi, iradesi ve kudreti dışında bir takım şeyler ortaya çıkacak ki Allahu Teala'nın aciz olduğu, cahil olduğu ortaya çıkar ki bu da imkansızdır. Allahu Teala'nın ilmi, iradesi ve kudreti her şeyi kapsar. Varlık alemine giren ne varsa her şey Allah'ın ilmiyle, iradesiyle ve kudretiyledir. İnsanın kendisi de buna dahildir. Fiili veya fiilleri de, yaptığı şeyler de, ameller de hepsi buna dahildir. Yani biri dese ki Allahu Teala'nın ilmi, iradesi, kudreti sadece şu eşya hakkında, sadece insanın işte kendisi hakkında veya sadece dünyanın bir takım yaşanan olayları hakkındadır. O zaman ortaya diğer farklı şeylerin oluşmasında Allahu Teala'nın bilmediği, irade etmediği, yaratmadığı şeyler ortaya çıkar ki başka bir yaratıcının olduğu manası çıkar. Bu da batıldır, doğru değildir. وَلَقْتَدَى تَخَصُّصُهَا مُخَصِّصًا. Kesinlikle Allahu Teala'nın sıfatları bir başkası tarafından verilmiş değildir, bir başkasına bağlı değildir. وَتَعَلَّقَ الْمُخَصِّصُ, muhassısın taalluk etme meselesi bizatil vacibil vücudi, Allahu Teala'nın zatına ve sıfatihi ve sıfatlarına ve zalike ve bu muhalun imkansızdır. Yani Allahu Teala'nın zatı ve sıfatları bir başkasının vermesiyle değildir. Bilakis Allahu Teala'nın ilmi iradesiyle, kudretiyle insanların fiilleri olsun, kendileri olsun, mümkünatın tamamı, hadisatın tamamı, mevcudatın tamamı ortaya, vücuda gelmiştir. Kesinlikle Allahu Teala'nın zatı ve sıfatları bir başkasına bağlı değildir. Ne diyoruz? Bilakis Allahu Teala'nın yaratmasıyla var olan şeyler hasıl olmuş, meydana gelmiştir.
Feizen öyleyse sebete sabit oldu. Umumu sifatihi, Allahu Teala'nın sıfatlarının şamil olması, yani her şeyi kapsar olması sabit oldu. Demek ki Allahu Teala'nın ilmi, iradesi ve kudreti her şeyi kapsar. Kesinlikle sadece bir takım şeyleri kapsar denilmez. Mutezile'nin iddia ettiği gibi. Bunu açıkladık. Felev şayet eradallahu Teala, Allahu Teala dilese icade hadisin, bir şeyin olmasını ve eradel abdu hilafehu, ve kul da Allahu Teala'nın hilafı olan bir şey dilerse ve nefeze muradul abdi, ve kulun dileği gerçekleşse dune muradillahi, Allah'ın dileği dışında kulun kendi dilediği eğer gerçekleşse lelazime lazım gelir el muhalul mefrudu fi isbati ilaheyn, iki tane ilahın olması lazım gelir ki ve taaddudul ilahi, birden fazla ilahın olması muhalun, muhaldir, imkansızdır, bil burhani, delille sabittir. Akli ve nakli delillerle sabittir ki Allah'tan başka ilah yoktur. Allahu Teala'nın vahdaniyet sıfatını açıkladığımızda temanu delilinden bahsettik. Dileyen o sıfatın anlatıldığı dersi dinleyebilir. Daha geniş bilgi orada mevcuttur. فَمَا أَدَّى اِلَى الْمُحَالِ مُحَالٌ. İmkansızlığa götüren şey de imkansızdır. Bu bir kural kaidedir. İmkansızlığa götüren her şey imkansızdır. Bunu niye söylüyor? Mutezile diyor ya, kul kendi fiilini yaratır. Kulun kendi fiilini yaratması imkansız. Kulun kendi fiilini yaratması imkansız. Şayet kul kendi fiilini yaratmış olsaydı o zaman kulun kendisi ilah olmuş olacaktı. İmkansız olan şey imkansızlığa götürmüştür. Kesinlikle bu da caiz değildir. İmkansızlığa götüren şey imkansızdır. Çok basit, güzel bir delil. İmkansızlığa götürecek şey imkansızdır. Kul kendi fiilini yaratamaz. Dolayısıyla kul ilah değildir. Çünkü Mutezile'nin iddiasında bu çıkıyor ki bu da batıldır, doğru değildir. Şeyh Abdullah bu soruyla kader bahsindeki Mutezile'nin dosyasını kapatmış oldu. Allah derecesini yükseltsin. Soru yüz altmış. Uzkurid delile, delili zikret, ala ennel cahile, cahilin fi usulid din, din usulünde la yu'zar, mazeret olmadığına. Yani bir cahil şahsın temel dini bilgilerde mazereti olmadığına dair delili zikret. La yu'fel cahilu. Cahil muaf değildir.
Mimma zekernâhu, zikretmiş olduğumuz şeylerden, minel usuli, usulden. Burada usulden maksat yani akaid ilmi, tevhid ilmi veya ilmihal bilgisi. Yani bizim zikretmiş olduğumuz temel dini bilgilerden cahil olan bir kimse muaf değildir. İlla onun da öğrenmesi gerekir. Ve la yu'zeru, ve mazereti de yoktur. Fîmâ yaka'u minhu minel kufri. Şayet kendisinde küfür olan bir şey vaki olursa, hasıl olursa, gerçekleşirse onun için bir mazeret de yoktur. لِعَدَمِ اِهْتِمَامِهِ بِالدِّينِ. Dini eğitime gereken ihtimamı göstermeyişinden dolayı cahil olan bir kimse küfre düşerse onun özrü, mazereti yoktur. وَلَوْ كَانَ الْجَهْلُ, şayet cahillik olsa yusqitul muâkhazete, yani cehaletten, cahillikten ceza sakıt olsa, ıskat olsa, yani kendisine ceza verilmemiş olsaydı, lekânel cehlu, o zaman cahillik olurdu hayran, daha hayırlı, minel ilmi, ilimden. Şayet cahillikten dolayı kişiden ceza sakıt olsa, düşseydi, kişi cahil olduğu için ona ceza verilmemiş olsaydı, o zaman cahillik ilimden daha hayırlı olurdu. Millet ne derdi? Ben niye ilim öğreneyim ki? Zaten cahillik mazeret. Cahil olan kurtuluyor. Kimse ilim öğrenmezdi. Biz niye kendimiz o zaman çaba gösteriyoruz bir şey öğrenmek için? Biz de derdik, ilim öğrenmeye gerek yok. Zaten cahillik insanı kurtarıyor. Kesinlikle böyle bir şey yok. Şayet cahillik insanı her zaman kurtarmış olsaydı ne diyor? O zaman ilimden daha üstün olurdu. Bu da batıldır. Ve hâzâ, bu anlatmış olduğumuz mesele hilafu kavlihi Teala. Allahu Teala'nın kavli şerifine muhaliftir. Rabbimiz neyi buyurmuş? Kul de ki hel yestevi, eşit mi? Bir mi? Müsavi midir? Ellezine, onlar ki ya'lemune, biliyorlar. Vellezine, ve onlar ki la ya'lemune, diğerleri de bilmiyorlar. Yani de ki hiç bilenlerle bilmeyenler bir olur mu? Bilenlerle bilmeyenler kesinlikle bir olmazlar. Allahu Teala bilenleri bu ayette övmüştür. Bilenlerle bilmeyenler kesinlikle bir olmazlar. Bilenin kıymeti vardır. Dünyalık meselelerde de böyledir. Dünyalık meselelerde de bugün doktor olan bir kimseyle tabla gezdiren bir şahsın durumu insanlar nazarında bile bir değildir.
Kim Allah nezdinde daha hayırlıdır oraya girmiyorum ha. Ama mesleki açıdan baktığımızda elbette doktorun şanı diğerinden çok daha fazladır. E nasıl olacak? Alimle cahil bir olacak? Asla. İlla ancak, şimdi Şeyh Abdullah müstesna olan şeyi söyleyecek. İlla enne men kâne qarîbe ahdin bi İslam'in. Ancak diyor ki İslam'a yeni girmiş olan kişi ve ve nahvehu ve diyor ki buna benzer olan kişilerin durumu müstesna. Ya İslam'a yeni girmiş olacak istisna tutulabilmesi için veyahut da İslam'a yeni girmiş olan kişinin hükmünde olan şahıs yine bundan müstesnadır. İslam'a yeni girmiş diyelim ki Yahudi Hristiyan. Adam dinle hiçbir şekilde alakası yok. İslam'a girdi, Müslüman oldu. Bunun dinden haberi yok. Yani dinin hükümleri nelerdir bilmiyor. Maalesef Müslümanların içerisinde yaşamasına rağmen dinden bir haber olan bir sürü insan var. Faizin haram olduğunu bilmeyenler var. Kumarın haram olduğunu bilmeyenler var. İşte bu gibi şahıslar için alimler diyor ki bunlar da İslam'a yeni girmiş kişinin hükmünde gibidir. Böyle istisnai durumlar var. Diyor ki Şeyh Abdullah, la yakfuru, küfre düşmez, bi inkari fardiyeti salati, namazın farziyetini inkar etmekle ve tahrimil hamri, ve içkinin haramlığını inkar etmekle cahil olan bir kimse gerçekten bilmiyor. Bu gibi şahıslar küfre düşmezler. Adam hayatında namaz diye bir şey duymamış. Hayatında içkinin haramlığını duymamış. Çok uzak bir ihtimal ama yok mu? Var. Diyelim ki adam Hristiyandı, İslam'a girdi. Eski alışkanlık, içki içiyor. Biri dese ki ya içki haram diyor. Ya ne haramı ya? Bilmediği için küfre düşmez. Bilmiyor çünkü. Bir Müslüman gerçekten varsa öyle biri hayatı boyunca içkinin haramlığını duymamış. Asla. Bakın, bilip haram olduğunu inkar ederse küfre düşer ha. Bizim burada söylemek istediğimiz şey gerçekten böyle biri varsa ki zaman zaman da çıkıyor, o zaman küfre düşmez. Adam sabah namazının sabah namazının varlığından haberi yok. Sabah namazı diye bir namaz mı var diyor.
İnaden inkar etmiyor. Olmadığını zannediyor. Yine küfre düşmez. Ama dini temel meselelerde kesinlikle böyle bir şey yok. Özellikle Allah'la alakalı, peygamberle alakalı gibi konular. Akıl yoluyla bilinen meselelerde kişiye bir mazeret yoktur. Ancak biri şeytanın melek olduğunu zannediyor. Hayatında duymamış. Şeytan meleklerden değil diye. Öyle ufak tefek bazı durumlar var. Böyle durumlar var. Ve nahvi zalik ve işte burada namazın farziyetini, içkinin haramlığını inkar etmesi ve benzeri şeyler diyor. İllem yekun semi'a. Duymamış. Duymamışsa diyor ki Şeyh Abdullah küfre düşmez. Enne hâzâ min dinil İslam. Bunlar İslam dinindendir diye hiç duymamış. Duymadığı için tekfir edilmez. Soru yüz altmış bir. Ma huvel fardul evvelu? İlk farz nedir? Fi hakkil ehli en yeteallemuh. Velinin çocuklarına öğretmesi ilk farz nedir? El fardul evvelu fi hakkil ehli. Velilerin çocukları üzerinde, yani çocuklarını öğretmeleri gereken ilk farz nedir? Ta'limuhum usulel akide. Akide usulünü onlara öğretmesi, yani akide ilmini yeterince onlara öğretmesi. Key la yaka'u fil kufri. Küfre düşmesinler diye. Bi cehlihim, cahilliklerinden bil akide. Akide konusundaki cahilliklerinden dolayı küfre düşmesinler diye çocuklara ilk başta velinin, hani anne babanın neyi öğretmesi gerekiyor? Onlara yetecek kadar akaid ilmini, tevhid ilmini öğretmesi gerekiyor. Fe in i'takadu, eğer itikat ederlerse, ennallâhe cismun nuraniyyun ebyadu, Allahu Teala beyaz nurani bir cisimdir diye itikad ederlerse, festemerru ve devam ettiler. Ba'del buluği, buluğdan sonra, ala zalike, bu hal üzere. Yani Allahu Teala'nın cisim olduğuna itikad etti bir çocuk ergenlik çağından önce diyelim. Bu itikat ve bu inançla büyüdü ve ergenlik çağına girdi. Fematu ve öldü ergenlik çağından sonra. Aleyhi, bu itikat üzere, hullidu, ebedi olarak kalacaktır onlar. Finnari, ateşte yani cehennemde. Neticede i'tikadatihimul faside, fasıt olan itikatlarının neticesiyle. Durum budur. Yani diyor ki eğer ergenlik çağından önce çocuklar Allahu Teala'nın cisim olduğuna itikad ederlerse ve ergenlik çağından sonra da bu hal üzere yaşayıp ve böyle ölürlerse kafir olarak ölmüşlerdir. Ebedi olarak cehennemde kalacaklardır. Bozuk olan itikatlarının neticesi budur, sonucu budur. Onların nihayeti budur. Bundan dolayı işte anne baba ilk başta çocuğuna dini terbiyeyi verecektir.
Kâlel Fudayl ibn İyad. Fudayl bin İyaz diyor ki, La yegurranneke, seni aldatmasın, kesratul halikin. Helak olanların, mahvolanların çokluğu seni aldatmasın. Bu zamanda anne babaların çoğu çocuklarının memuriyeti için, geleceği, sözde geleceği için. İnsan geleceğine hazırlık yapmak istiyorsa insanın geleceği ahiret olmalıdır. Elbette memurun olmasını isteriz, avukatın olmasını isteriz. Yani Müslüman kimliğiyle bir çocuk en iyi yerlerde olsun biz isteriz. Ama anne babaların çoğu dünyalık olarak çalışan anne babaları örnek aldığından dolayı bu gibi anne babaların sayısı çoğalmış ve dolayısıyla ortaya dinini bilmeyen nesil çıkmıştır. Ortaya dinini bilmeyen bir nesil çıkmıştır. Bu gibi insanların sayısı çok olabilir. Ey anne baba, bunların çokluğu seni aldatmasın. Sen çocuğuna dini terbiye ver. Önce okul değil, önce dini terbiyedir. İşin aslı budur. Önce dünya değil, önce ahirettir. Ama hiçbir şekilde dünyaya çalışmayalım demiyoruz. Bazı aklı küçük insanların biz bu konuşmaları yaptığımızda ne demek ya insanı çalışmasın mı diye tepkileriyle karşılaşıyoruz. Biz böyle bir şey söylemedik. Zaten tarihimize baksak fende bile en gelişmiş olanlar Müslümanlardır. Hiçbir zaman kafirler bizi geçmemiş ki. Ecdadın eserleri ortada. Camileri ortada. Kendi zamanlarında ürettikleri ürünler, teknolojileri ortadadır. Kimse inkar edemez. Hiç kimse bunu inkar edemez. Din insanı ilerletir, yüceltir, geriletmez. Bazıları dini eğitimi kötüleyerek işte okul olmazsa dini terbiyeyle veyahut da dini eğitimle insan nereye gidecek? Aa işte Fatih Sultan Mehmet nereye gitti herkes gördü. Ne yaptı herkes gördü. Dinini de biliyordu, fenni de biliyordu. Gavurların bile kabul ettiği şey en az yedi tane dil bildiğidir. Biz fenni ilimleri reddetmiyoruz ki. Biz neye karşıyız? Sadece dünyalık ilimleri alıp dini ilimleri geride bırakmaya karşıyız. Fehel hazel cehlu, bu cahillik mi? Fil akideti, akidede, akide konusunda huve neticetu muhabbetil ehli. Diyor ki velinin sevgisinin neticesi li ebnaihim, çocuklarını sevdikleri için. Yani diyor ki velinin, anne babanın akide konusundaki bu cahillikleri çocuklarına olan sevgilerinden dolayı mıdır?
Sevgiyle mi? Ben çocuğumu çok seviyorum ama dini terbiyeyi kendisine vermiyorum. Bu çocuğunu sevmiyor. Gerçekten çocuğunu seven anne baba çocuğuna dini öğretir. Evvela budur. Dinini öğretir. Münevver bir Müslüman olabilmesi için gayret gösterir. Ben olamadım oğlum sen ol. Dinini de öğren, dünyalık işleri de öğren, hayatını idame ettir. Dinini öğren, ahiretini kazan. Evvela din, bununla beraber fenni işleri de, okul işlerini de Allah'ın izniyle öğrenmeye çalışırız. Umarım anlaşılıyordur. Soru yüz altmış iki. Ma ma'na kavlillahi Teala, Allahu Teala'nın sözünün manası nedir? Ve ma halaktul cinne. Cinleri yarattım, vel insa, insanları da yarattım. İlla liya'budun. Meallerde diyorlar ki ancak bana ibadet etsinler diye insanları ve cinleri yarattım. Şayet böyle bir şey olsaydı o zaman insanlar ve cinler ibadet halinde olurdu. Ama manası nedir bu ayetin? Allahu Teala insanları ve cinleri onlara ibadeti emretmek için yaratmıştır. Emir başka, dileme başka. Daha önceki derslerden hatırlayacaksınız. Câ fî tefsiril âye. Ayetin tefsiri hakkında geldi. Yani manalar alimler tarafından verilmiş. Ey yani ve mâ halakallah. Allahu Teala yarattı el cinne, cinleri, vel insa, insanları, illa ancak liyemurahum, onlara emretmek için bi ibadetihi, kendisine ibadet etsinler diye. Allahu Teala insanları ve cinleri ne için yaratmıştır? Onlara ibadeti emretmek için yaratmıştır. Ayetin tefsiri hakkında alimler böyle söylemiştir. Biri dese ki Allahu Teala insanları ve cinleri ibadet için yaratmıştır. E hani herkes ibadet halinde mi? Değil. İbadet için yaratmış olsaydı herkes ibadet halinde olurdu. Allahu Teala onlara ibadeti emretmek için yaratmıştır. Emir başka, dileme konusu başka. Yine söylüyorum, daha önceki derslere müracaat edebilirsiniz. Ve ba'de en ca'enel huda. Bize hidayet geldikten sonra, yani hidayet vesilesi. Ve huve'r rasulü, o Peygamber Efendimiz aleyhissalatu vesselam'dır. Ve kâmet aleynel huccetu bihi. Bize hidayetin delillerini ikame etmiş, göstermiş, sunmuştur. Felâ uzra lena. Bizim hiçbir şekilde özrümüz yoktur. Çünkü din bize ulaştı. Müslüman toplumunun bulunmuş olduğu bir ülkede yaşıyoruz. Doğru mu? İslam bize ulaşmış. Dolayısıyla bizim bu konuda bir özrümüz yoktur.
Kâle Teala ve mâ kunnâ muazzibîne. Biz azap edecek değiliz. Hatta neb'ase rasûlâ. Ta ki bir peygamber gönderinceye kadar. Yani biz bir peygamber göndermedikçe hiç kimseye azap edecek değiliz. Bu ayet cahiliye döneminin insanlarıyla alakalıdır. Bu zamanda biri diyemez ya şimdi peygamber yok dolayısıyla biz de sorumlu değiliz. Böyle bir şey yoktur. Peygamber Efendimiz aleyhissalatü vesselam'ın tebliği bize ulaşmıştır. Dolayısıyla bize mesuliyet, sorumluluk vardır. Bu dersle de kader konusunu bitirmiş olduk. Allahu Teala iyi bir şekilde anlayıp amel etmeyi bizlere nasip eylesin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.